1911 yılında Türkiye'ye gelen Lawrence, burada birçok kazı faaliyetinde bulunmuş, eline geçen tarihi eserleri Britanya Müzesi'ne göndermiştir. Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Lawrence Filistin'deydi ve Arapçayı şive farklılıklarına kadar mükemmel öğrenmişti. Sadece bununla kalmamış, Arap yaşamı ve kültürü hakkında derin bir bilgiye de sahip olmuştu. Savaşın çıkmasıyla birlikte silah altına alındı. Majestelerinin hükümeti bu eşsiz donanımından dolayı onu istihbarat subayı olarak Mısır'da görevlendirdi. Lawrence'in Arabistan macerası böylece başlamış oldu. Arap ayaklanması. Osmanlı Devleti 1914 yılında İttihat ve Terakki Partisi'nin bir emrivakisi sonucu BDS'ye girince Mısır'ı elinde tutan İngiltere'ye karşı bir cephe açmış oldu. İngiltere, petrol bölgesini ele geçirmek, bölgedeki Alman nüfuzunu kırmak ve Osmanlı İmparatorluğunu tasfiye etmek maksadıyla Arapları kışkırttı ve isyana teşvik etti. Özellikle bölgedeki dini lider Mekke Şerifi Hüseyin'i ikna ederek Arapların kendileriyle birlikte Türklere karşı savaşmalarını sağladı. 1916'da Şerif Hüseyin'in Mersin'den İran sınırına kadar uzanan hattın güneyini Araplara bırakmaları koşuluyla Birleşik Krallık ordusunun yanında yer alacaklarını bildiren mektubu İngiltere temsilcisi MacMahon'a vermesiyle Arap isyanı başlamış oldu. Arapları bağımsızlık fikrine yönelten Lawrence, bol vaatlerle karşısındakini kandırmayı iyi biliyordu. Lawrence'in en büyük taktik başarısı, Arapların Filistin-Irak cephesinde İngiliz saflarında savaşmalarını sağlamak oldu. Şerif Hüseyin'in düzensiz ordusuna gerilla savaşı usullerini öğretti. Bu birlikler, savaş boyunca Türklere çok zayiat verdiler. Özellikle Hicaz demiryoluna sık sık saldırdılar. Böylece Medine'deki Türk askerlerine gelecek yardımları engellemek uğruna binlerce Müslümanı da katlettiler. Dünya Savaşı'ndan sonra Lawrence, gizli servisteki faaliyetlerini sürdürmeyi ihmal etmedi. Türkiye, Hindistan ve Afganistan'da görevler aldı. 1930'daki Ağrı ayaklanmasında bölgede ajan provokatör olarak görev yaptı. Afganistan Kralı Emanullah Han'ı iktidardan indiren büyük isyanın örgütleyicisi oldu. 19 Mayıs 1935 günü İngiltere'de Dorset yakınlarında bir motosiklet kazası geçirdi. 6 gün komada kaldıktan sonra 19 Mayıs 1935'te 47 yaşındayken hayatını kaybetti. St. Paul Katedrali'ne gömüldü.